Fenerbahçe'de Batshuayi ve İsmail Kartal arasında özel görüşme. UEFA Konferans Ligi'nde mücadele eden Fenerbahçe dün akşam Danimarka ekibi Nordsjælland'ı üç bir mağlup etti. Fenerbahçe'de Batshuayi, oyundan çıkarken tepki gösterirken, bu sabah İsmail Kartal ile özel bir toplantı gerçekleştirdi. Fenerbahçe'nin galibiyet serisi Nordsjælland'a karşı da devam etti. UEFA Konferans Ligi'nde mücadele eden Sarı Lacivertliler dün akşam sahasında Danimarka ekibi Nordsjælland'ı üç bir mağlup ederek turnuvaya galibiyetle başladı. Fenerbahçe'de Michy Batshuayi performansıyla dikkat çekti. Belçikalı golcü oyundan alındığı esnada bu karara tepki gösterdi. Batshuayi ve İsmail Kartal arasında bu sabah özel bir toplantı gerçekleşti. Fenerbahçe'nin Belçikalı golcüsü Michy Batshuayi gol sayısını yukarı taşımaya devam ediyor. Nordsjælland karşısında otuzuncu dakikada fileleri havalandıran Batshuayi, böylelikle Fenerbahçe formasıyla toplamda yirmi üçüncü golüne de ulaşmış oldu. Batshuayi yirmi üç gole otuz dokuz maçta ulaşırken, üç asistle de arkadaşlarını golle buluşturmayı başardı. Belçikalı oyuncu bu sezon ligde bir maçta forma giyerken Konferans Ligi elemeleri ve gruplarda ise toplamda altı maçta boy gösterdi. Fenerbahçe Nordsjælland maçının altmış dokuz dakikasında teknik direktör İsmail Kartal, Michy Batshuayi'yi saha kenarına aldı. Fenerbahçe'de bu sezon Edin Dzeko'nun ardından ikinci forvet konumuna düşen Batshuayi, altmış dokuzuncu dakikada yerini Umut Nayir'e bıraktı. Batshuayi oyundan çıktığını görünce bu duruma tepki gösterdi. Mutsuz bir şekilde yedek kulübesine doğru gelen futbolcu, takım arkadaşlarına başarı dilemeden yedek kulübesine geçti. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal, maçın ardından basın mensuplarının Michy Batshuayi'nin tepki gösterdiğine yönelik sorusuna, "Ben sizden duydum. Ne tepkisi olmuş? Her şeyin altında bir şey. Ben anlayamadım, çözemedim. İzleriz, bakarız. Bakalım ne olmuş maçtan sonra, Samandıra'da analizini yapacağız," şeklinde yanıt verdi. Sezona on bir maçın tamamını kazanarak başlayan Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal, Michy Batshuayi ile Samandıra Can Bartu tesislerinde bir toplantı gerçekleştirdi. Nordsjælland maçında oyundan çıkarken üzüntü yaşamasının normal olduğunu oyuncusuna anlatan İsmail Kartal, "Oyundan çıkarken üzüntü yaşaman normal.
Takım olarak bir bütünüz ve herkesin dayanışma içerisinde olması gerekiyor, dedi. Daha sonra söz alan Batshuayi, hocasından özür dilerken, rekabetçi bir oyuncu olduğunu bundan dolayı oyuna devam etmek istediğini dile getirdi. Teknik heyete karşı asla bir saygısızlık yapmak istemediğini, maçtan sonra takım arkadaşları ile de yanlış anlaşılmamak için konuştuğunu hocasına söyleyen Batshuayi, özür dilerim. Rekabetçi bir oyuncu olduğumdan dolayı oyuna devam etmek istedim. Size karşı asla bir saygısızlık yapmak istemedim. Maçtan sonra takım arkadaşlarım ile de yanlış anlaşılmamak için konuştum. Asla bir problemim yok, dedi.